Evet. Hocam çok güzel duruyor. Boyatmışın gibi değil mi? Işıl ışıl.
Boyattım hocam, buzla boyattım.
Değil mi? Işıl ışıl ediyor arabanın üstü.
<laughs> Eksi, eksi yedi derece e, sabah sabah buzla boyattım.
Değişik. Değişik bir. Benim orada daha sıcak, eksi üç idi. Sonra sizin yokuşa doğru gelince eksi dört oldu.
Bizim burası biraz açık ya.
Ha, araba buzdolabı gibi. Ha, önü iyi kazımışsınız ama hocam bak. Değil mi? Şuna bak. Ama güzel parlıyor şu açıdan şöyle çekince arabayı. Şimdi güneşte bir dakikada gider ama bu.
Gider.
Buza bak. Tufanbeyli sabah en büyük sıkıntı bu değil mi hocam?
Evet, on Kasım, on dokuz Kasım artık yaza kadar böyle camları maalesef buzlarını kazıyacağız. Yani üstüne
Garaja koysan da üşeniyorsun her gün her gün.
yani her gün açma altı üstüne karton da konabilir ama o da mesela burayı kazıdığım halde yine aynısı oluyor.
Hı hı.
Hava soğuk olduğu için e, tekrar donuyor yani.
Ya bir gün koysan bir gün koymasan gene
Bir de o da insan ya unutuyor, üşeniyor.
her gün her gün yapmak zor geliyor.
Her gün her gün biraz sıkıntılı oluyor.